Bugün 23 Nisan 2016 Cumartesi, Satürn günündeyiz. Akrep burcunda ilerleyen Ay güne kararlı ve hırslı enerjiler veriyor. İlişkilerde ve ortaklıklarda para ve hisseli paylaşımlar öne çıkarken aşırı sahiplenici ve tutkulu tavırlarımızı da dengelemeliyiz. Sabah saatlerinde Ay, Başak Burcu'ndaki Jüpiter'le görünüm yapacağından özellikle iş ve kariyer konularında pratik ve somut sonuçlar elde etmemiz kolay görünüyor. Olaylara iyimser yaklaşabileceğimiz gibi küçük şanslar da karşımıza çıkabilir. Öğleden sonraki saatlerde Ay, Oğlak Burcu'ndaki Plüton'la ahenkli açı yapacak. Güç ve otorite pozisyonundaki kişilerin desteğini alabilir, kendimizi güvende hissedebiliriz. Sorumluluklarımıza sahip çıkıp mantıklı ve sağduyulu davranmamız verimli sonuçlar almamızı da sağlayabilir. Akşam saatlerinde Ay, Boğa burcundaki Merkür'le karşıt açı yaptığında para ve mal varlıklarımızla ilgili bazı endişelere yol açabilir. Şüphe ve kıskançlık gibi zararlı duygu ve düşüncelerden uzak durmaya çalışmalıyız.
Bu akşam seminerimizi canlı olarak mobil uygulamamız üzerinden yapıyoruz.